Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler! Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özbekistan ziyaretinin dönüşünde gündeme ilişkin değerlendirmeleri oldu. Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin iki ülke liderleriyle tekrar görüşeceğini söyledi. Asgari ücrette ikinci zam olur mu sorusunu da yanıtladı.
Ile şahsım, milletim adına.
Putin ve Zelenski ile görüşme kararlılığım var. Hedefimiz liderleri buluşturmak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Özbekistan ziyareti dönüşü yaptı bu açıklamaları. Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın son durumunu değerlendirdi. İki lideri bir araya getirmek istiyoruz, dedi. Gerek Sayın Putin'le gerek Sayın Zelenski ile görüşmeler yapma kararlılığım var. Bu görüşmelerde artık hedefimiz bir an önce sizi bir araya getirmek diyeceğiz. Temenni ediyorum ki bir araya getirme noktasında kendilerinden bir tarih kaydını alırız. Toplantıya da ev sahipliği yapmaya hazırız ama bu arada geçici ateşkesi de sağlamış olmak büyük önem arz ediyor. Ukrayna'nın Türkiye garantör ülke olsun açıklamasını da yorumladı Cumhurbaşkanı. Garantörlük konusunda da biz Ukrayna'nın güvenliğini teminen garantör ülkelerden biri olabiliriz. Buna ilke olarak sıcak bakıyoruz. Ancak elbette bunun detaylarının açıklığa kavuşması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrete ikinci zam olur mu sorusunu da yanıtladı. Vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmeyiz dedi, Aralık ayını işaret etti. Ben vatandaşıma onu aldatacak, yani yapmayacağımız veya yapamayacağımız bir şeyi söylemeyi doğru bulmam. Asgari ücreti tespit için bir komisyon var. Her sene toplanıyor. Dolayısıyla da bunun vakti Aralık'tır. Olağanüstü bir gelişme olduğu zaman biz bunlara da kapalı değiliz. Başta bakanım olmak üzere sendikacılarla zaten sürekli irtibat halindeler, görüşüyorlar, dedi.
İYİ Parti'de Yavuz Ağıralioğlu depremi yaşandı. CHP ve HDP'yi eleştiriyordu ve görevden alındı. Kendisine A takımında yer verilmedi. İYİ Parti yönetiminde adeta deprem oldu. Meral Akşener Yavuz Ağıralioğlu'nu Genel Başkan Yardımcılığı görevinden aldı. Ağıralioğlu'na yeni başkanlık divanında görev verilmedi.
Rahmetli Muhsin Başkan arkasından 3 dakikalık bir konuşmada söylenebilecek.
Kulislerde konuşulanlara göre bu durum İYİ Parti'deki değişim ve dönüşümün devam ettiğini gösteriyor. Yani MHP içerisindeki ülkücüleri iktidara taşımaktan bahseden Meral Akşener o vasfını unuttu. İYİ Parti'yi bir kitle partisine çevirdi. Uzman görüşleri ise İYİ Parti'nin MHP'den gelen bazı milliyetçi isimlere ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ancak İYİ Parti Selahattin Demirtaş'ın son yaptığı açıklamaların ardından CHP ve HDP'den gelen eleştirilerden sonra yeni bir dizayna girişti. Selahattin Demirtaş, Yavuz Ağıralioğlu, Koray Aydın ve MHP'den gelen diğer isimler için ırkçı ve faşist ifadelerini kullanmıştı.
Tüm bu yaşananlarsa altılı masanın sonucu olarak değerlendiriliyor. İstanbul Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz, Gezi olaylarında adı geçen Berkin Elvan davasına bakıyordu. Soruşturmasını tamamlamak üzereydi ki DHKPC'li teröristler onu makamında şehit etti. Geriye onurlu bir yaşamı bıraktı.
Öncelikle burada toplanan herkesi hain terör saldırısı.
Gezi olaylarında öldürülen Berkin Elvan davasına bakıyordu. Bu dava savcı Mehmet Selim Kiraz'ı hayattan kopardı. Tarihler 31 Mart 2015'i gösteriyordu. İki DHKPC'li terörist cübbelerle avukat gibi adliyeye girdi. İstanbul Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ı 6. kattaki odasında rehin aldı. 6 saat sonra odadan silah sesleri yükseldi. Polis hemen baskın yaptı. Teröristler öldürüldü. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan savcı Mehmet Selim Kiraz müdahaleye rağmen kurtarılamadı, şehit oldu. Teröristler Mehmet Selim Kiraz'ı Berkin Elvan soruşturmasını bahane ederek hedef almıştı. Savcı Kiraz soruşturmayı bitirmek üzereydi. Terör örgütünün tek amacı ise kara propaganda yapmaktı. Savcı Kiraz'ın şehit edilmesiyle ilgili yargılama 11 Temmuz 2019'da karara bağlandı. 5 sanık hapis cezası aldı. Savcı Kiraz unutulmasın ve ilelebet hatırlansın diye pek çok yere ismi verildi. Hayrına ve hatırına ormanlar oluşturuldu. Şehadet yıl dönümlerinde anma törenleri düzenlendi. İki çocuk babası Mehmet Selim Kiraz şehit olduğunda henüz 46 yaşındaydı. Ardında azim dolu bir yaşam ve şerefli bir meslek hayatı bıraktı.
Müfessirin, muhaddisin ruhuna Allah rızasına El Fatiha.
Sıradaki haber katma değer vergisi indirimini yansıtmayan firmaları ilgilendiriyor. Açıklamayı Ticaret Bakanlığı yaptı. İndirim uygulamayanlara ağır yaptırım uygulanacağını belirtti.
KDV indirimini yansıtmayan firmalara en ağır yaptırımlar uygulanacak. Açıklama Ticaret Bakanı Mehmet Muş'tan geldi. Denetimlere başladıklarını duyurdu. Hükümet son dönemde yaşanan hayat pahalılığı nedeniyle vatandaşı rahatlatmak amacıyla KDV düzenlemesine gitti. Birçok üründe KDV indirimi yapıldı. Düzenleme 1 Nisan itibariyle yürürlüğe girecek. KDV indirimiyle beraber fiyatlarda da düşüş olması bekleniyor. Uygulamanın hayata geçmesiyle birlikte Ticaret Bakanlığı ekipleri de harekete geçiyor. Ticaret Bakanı Mehmet Muş denetimleri sosyal medya hesabından duyurdu. Bakan Mehmet Muş, deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, peçete, bebek bezi gibi ürünlerde KDV indirimini fiyatlara yansıtmayan ve haksız fiyat artışlarıyla vatandaşı mağdur eden firmalara en ağır yaptırımları uygulayacaklarını açıkladı. Düzenlemenin yürürlüğe girmesinin ardından 81 ilde denetimler gerçekleştirilecek. KDV indirimini fiyatlara yansıtmayan ve haksız fiyat artışlarıyla tüketiciyi mağdur eden firmalara ağır yaptırımlar uygulanacak.
Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanun Teklifi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda kabul edildi. Buna göre spor kulüpleri ve spor anonim şirketlerinde hesap verilebilirlik, denetlenebilirlik ve şeffaflık yönünden düzenlemelere gidilecek.
Değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük
Spor kulüplerinin borç yükü altına girmesi önlenecek, denetim ve şeffaflık getirilecek. Spor Kanunu teklifi Meclis Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda kabul edildi.
karşı ordular ilk hedefiniz Akdeniz.
AK Parti Ankara Milletvekili Emrullah İşler Başkanlığı'nda toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanun teklifi kabul edildi. Teklifi imza sahibi AK Parti Milletvekili Alpay Özalan sundu. Görüşmelere AK Partili Kenan Sofuoğlu, MHP'li Saffet Sancaklı ve eski vekil Hamza Yerlikaya gibi milli sporcular da katıldı. 61 maddeden oluşan kanun teklifi spor kulüplerinde denk bütçeyi hedefliyor. Böylelikle aşırı borçlanmanın önlenmesi amaçlanıyor. Düzenlemeye göre kulüpler en fazla bir önceki yılın brüt gelirinin %10 fazlasına kadar ilave harcama yapılabilecek. Kulüp yöneticileri kendi dönemlerindeki borçlardan sorumlu tutulacak. Spor kulüpleri dernek vasfından çıkarılıp bakanlık tarafından tescillenecek. Menajerlik sistemi de değiştirilecek. Sözleşmeler 2 yılla sınırlandırılacak ve noter tasdikli olacak. Menajerlik ücretine üst sınır getirilecek. Başka bir sözleşme yapanlara cezai yaptırım uygulanacak.
Yardımın şekil ve şartları ile diğer hususlar.
Küresel bir krizin yaşandığı şu günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nden de enflasyon kararları geliyor. ABD yönetimi bu kapsamda petrole başvurmaya hazırlanıyor. Küresel anlamda bir ekonomik krizle mücadele ediliyor. Ülkeler kendilerine göre politikalarını hazırlamaya ve açıklamaya başladı. Washington yönetimi de enflasyonla mücadele için petrole başvurmaya hazırlanıyor. Ülkede yaklaşık 20 milyon varil petrol tüketiliyor. Petrol ürünleri arasında benzin, dizel yakıt ve jet yakıtı bulunuyor. Beyaz Saray yönetimi günde 1 milyon varil petrolü piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Küresel petrol fiyatları Rusya-Ukrayna savaşı sonrası 14 yılın zirvesine çıktı. Planla birlikte ABD'de 40 yılın en yüksek seviyesine ulaşan enflasyonla mücadele edilmesi hedefleniyor. ABD Başkanı Joe Biden'ın toplamda 180 milyon varil petrolün piyasaya sunulması konusunda karar verebileceği konuşuluyor. Resmi açıklamanın her an gelebileceği duyuruldu. ABD ayrıca Uluslararası Enerji Ajansı'ndan diğer ülkelerdeki petrol rezervlerinin piyasaya sürülmesini koordine etmesini istiyor.
Russian summit.
ABD'de enflasyon Şubat ayında yıllık %7,9 artış gösterdi. Bu durum ülkede Ocak 1982'den bu yana en hızlı artış olarak kayıtlara geçti. Ülkede yakıtın galon yani yaklaşık 3,9 litre fiyatı ortalama 4,24 dolar düzeyinde seyrediyor. Erzurum'da e-ticaret pazarı hayata geçirildi. Bu pazarı diğerlerinden ayıransa komisyon alınmayacak olması.
Borsası tarafından hayata geçirilen ve Erzurum Kudaka
Mobilyadan ayakkabıya, çiçekten yöresel lezzete. Türkiye'de ilk komisyonsuz e-ticaret pazarını Erzurum Ticaret Borsası hayata geçirdi. Siteyi Vali Okay Memiş aktif hale getirdi. Sitenin tanıtımının ardından siteye üye olan üreticilere sertifikalar yine Vali Okay Memiş tarafından verildi.
Eğer ustalığınızı kabul ettirirseniz pazar sorunu yaşamıyorsunuz. Bütün Türkiye'ye, gerekirse bütün dünyaya ulaşma şansınız var. Ben bu projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
istedikleri zaman ücretlerinde değişiklik
Erzurum'da Türkiye'nin ilk komisyon alınmayan e-ticaret pazarı EROPA Ortak Pazar açıldı. Erzurum'un yöresel lezzetlerinin de pazarlandığı sitenin ismi Erzurum Çarşı Pazar olarak belirlendi. Proje Erzurum Ticaret Borsası tarafından tasarlandı. Kudaka da projeye destek veriyor.
Şimdi burada Erzurum Çarşıpazar.com ile biz şehrimizde üretim yapan, kırsalda üretim yapan herkese hiçbir maliyete katlanmadan ulusal pazara ulaşma imkanını sunabileceğiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda tüm uluslararası pazarlara ulaşma imkanı da sağlanacak.
Proje sektör ayrımı olmadan Erzurum üreticisi, perakendecisi ve hizmet sektöründe faaliyet gösteren tüm esnafa katkı sağlamayı amaçlıyor.
Efendim, projemizin amacı bütün Erzurum tacirlerimizin gelişen dünyada, gelişen ekonomide, yenilenen ticaret stillerinde dijital platformlar olmazsa olmazımız haline geldi. Biraz önce sunumda da bahsettiğimiz gibi rekabet çok fazla oluşmaya başladı.
Oluşan rekabet projenin fitilini ateşledi. Projenin amacını Erzurum Ticaret Borsası Başkanı Hakan Oral paylaştı.
Günümüz gelişen dünyasında da geldiğimiz noktada Erzurum tacirlerimizin de bu oluşan dijital platform dünyasından geri kalmaması için bir proje geliştirdik. Bu projenin amacı hem Erzurumluyu, Erzurumları hem ticari platformlarda birleştirmek, Erzurum'u ve Dadaşların gücünü göstermek, hem de yerel tacirlerimizin ulusal anlamda markalaşma yolunda da biraz daha önlerini açabilmek için geliştirdik.
Projede kent esnafı ücretsiz ve komisyonsuz şekilde sisteme üye olabilecek. Yerel esnaf da satışa sundukları ürünleri ya da hizmetleri bu platform üzerinden tanıtma fırsatı yakalayacak.
Üreticilerimiz için, tacirimiz için, tüccarımız için Ekonomik anlamda hakikaten çok büyük katkıları olacağını düşündüğümüz bu sistemin hayırlı olmasını, bereketli olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Bu tabii bir e-ticaret olarak düşünülmemeli. Bizim Erzurum'da hakikaten çok önemli markalarımız var. Üretim yapan, üretici olan markalarımız. Bunları da hem ulusal platformda hem uluslararası platformda markalaşması açısından bu e-ticaret önemli diye düşünüyorum ben. Önemsediğimizi de düşünüyorum.
Geçtiğimiz yıl Tunceli'de şehit olan Erzurumlu uzman çavuş Burak Tortumlu'nun adı artık memleketinde açılan kütüphanede yaşatılıyor. Kütüphanede şehit uzman çavuşun kaleme aldığı kitapta bulunuyor. Şehit Burak Tortumlu'nun adı kütüphanede yaşatılacak. O kütüphanede şehit Tortumlu'nun kaleme aldığı kitapta yer alacak. 26 yaşındaki uzman çavuş Burak Tortumlu, 21 Ekim 2021'de Tunceli'de teröristlerle çıkan çatışmada şehit oldu. Memleketi onu unutmadı. Şükrüpaşa Mahallesi'ndeki Yakutiye Elektrik Elektronik Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde şehit Burak Tortumlu'nun adını taşıyan kütüphane açıldı.
Adına yapılan kütüphane.
Kütüphanenin açılışı Erzurum Valisi Okay Memiş, şehidin anne babası ve eşinin katılımıyla yapıldı. Babasını hiç tanımayacak olan kızı da annesinin kucağındaydı.
Bir de kızım adına yarın doğum günü olduğu için çok büyük bir hediye oldu. Herkesten teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.
Çok sevinçliyiz, çok gururlu, acı bir gurur yani. Çok da gurur verici bir şey. Ne diyeyim yani? Çok acı bir gurur.
Kütüphanenin en özel kitabı ise Şehit Burak Tortumlu'nun yazdığı Lodos Kral adını verdiği kitap oldu.
Burak kitabı 2014 yılında yazdı. Hani kendi aslında sadece yazmak istiyordu özel gizli kalsın diye ama şehadetinden sonra bana vermişti zaten saklamam için.
Kitap bastırıldı ve kendi adını taşıyan kütüphanede yerini aldı.
Geldi dedim bastıralım. Böyle bir hoşluk yapmak istedik ama ilgi de gördü.
Açılışın sonunda Vali Okay Memiş şehit yakınlarına plaket takdim etti. Kütüphanenin anahtarını da aileye verdi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi kentin tarihi yapısına dokunmadan çalışmalarını sürdürüyor. Hayata geçirilen birçok çalışmayla şehir bambaşka bir görünüme sahip oluyor. Belediye şimdi de yeni bir mega projeyi hayata geçirdi. Gürcü Kapı dev projeyle yeni görünümüne kavuşacak. Erzurum Büyükşehir Belediyesi söz verdiği projeyi hayata geçirmek için makineleri çalıştırdı.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yine tecrübelerini konuşturdu. Şehri baştan aşağı yenileyen başkan yeni projeler için de ekipleriyle aralıksız çalışıyor. Yeni bir proje Gürcü Kapı semtinde hayata geçiriliyor.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi beklenen mega projeyi hayata geçiriyor. Kente yeni bir vizyon katacak olan Gürcükapı Kentsel Dönüşüm ve Meydan Projesi çalışmaları tüm hızıyla başladı.
Binalar yavaş yavaş yıkılmaya başlandı. Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı bölgede çalışmalar aralıksız devam edecek. Bu mega proje tamamlandığında tarihi semt olan Gürcü Kapı bambaşka bir görünüme kavuşacak. Erzurum önemli kış oyunlarına ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Uluslararası Okul Sporları Federasyonu'nun düzenlediği Dünya Liseler Kış Olimpiyat Oyunları Palandöken Kayak Merkezi'nde yapılacak.
2023 Ocak-Şubat ayında Erzurum'da 1000 sporcunun katılacağı, 19 farklı ülkeden sporcunun katılacağı oyunlar artık Erzurum'da yapılacak.
AK Parti Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir müjdeyi böyle verdi. En önemli kış organizasyonlarından Dünya Liseler Kış Olimpiyat Oyunlarına Erzurum ev sahipliği yapacak. Dünya Liseler Kış Oyunları Uluslararası Okul Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen en önemli organizasyonlardan bir tanesi. 2023'teki oyunlar içinse adres belli oldu. Kış sporlarının merkezi Erzurum 2023 Dünya Liseler Kış Oyunlarına ev sahipliği yapacak.
Az önce çok hususi bir haber aldık. Aslında biz gayret sarf ediyorduk. Bununla ilgili bir takım çalışmalarımız vardı. Sonuç aldık. Ne bu? Winter Games oyunları 2023 için. Palandöken'de yapalım daha önce demiştik. Araya bir takım manialar girmişti. Şimdi geldiğimiz noktada bu oyunlar bize verildi. 2023 Ocak-Şubat ayında Erzurum'da 1000 sporcunun katılacağı, 19 farklı ülkeden sporcunun katılacağı oyunlar artık Erzurum'da yapılacak.
Erzurum AK Parti Milletvekili İbrahim Aydemir haberi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında verdi. Tesis altyapısı ve organizasyon kabiliyetiyle önemli bir konumda olan Palandöken Kayak Merkezi bu oyunlarla daha da markalaşacak. Yaklaşık 30 ülkeden 1000 sporcu Erzurum'a gelecek. Sporcular 8 farklı branşta 18 disiplinde yarışacak. Bayrak devri için ilerleyen günlerde Fransa'da tören düzenlenecek. Erzurum Şehir Hastanesi Ramazan ayı boyunca akşamları da poliklinik hizmeti verecek. Kulak, burun, nöroloji, dahiliye, göz ve cildiye poliklinikleri açık olacak. Erzurum Şehir Hastanesi Ramazan ayı boyunca kulak, burun, boğaz, nöroloji, dahiliye, göz ve cildiye poliklinikleri akşamda hizmet verecek.
Erzurum Şehir Hastanesi Ramazan ayı için yeni bir karar aldı. Gündüz poliklinik hizmetlerine gece çalışması da eklendi. Kulak, burun, boğaz, nöroloji, dahiliye, cilt ve göz poliklinikleri Ramazan ayı boyunca akşam da hizmet verecek. Bu sayede acil serviste oluşabilecek yoğunlukların önüne geçilecek. Uygulamayla hasta ve hasta yakınlarının memnuniyeti sağlanacak, gün içerisinde hastaneye gelemeyen vatandaşlara fırsat sunulacak. Gece poliklinik hizmeti almak isteyenler MHRS 182 hattını arayarak ya da www.mhrs.gov.tr adresinden randevu alarak muayene olabilecek. Yaklaşık 80 pul çalışması sergiye çıktı. Kültürel ve tarihi değerler kağıtlara yansıtıldı. Erzurum'un Oltu ilçesindeki pul sergisi adeta tarih koktu.
Bu çalışmaları yaparken de Oltu'nun kültürel varlıklarını, kültürel yapılarını dikkate aldık ve ona göre tasarımlar oluşturduk.
80'e yakın pul tasarımları ziyaretçilerinin beğenisine sunuldu. Birbirinden güzel eserler Oltu'da sergiye çıktı. Erzurum'un Oltu ilçesinde Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarım Bölümü öğrencileri farklı bir çalışmaya imza attı. Oltu'nun kültürel varlıkları konu alındı. Pul yapımı üzerine kafa yoruldu. Sergi tarih severleri ağırlarken birbirinden güzel çalışmalar adeta tarih koktu.
Buradaki çalışmalarımızda Oltu'nun kültürel tarihlerini vurgulamaya çalıştık. Bununla ilgili afişler yaptık. Birinci ve ikinci sınıflar olarak, grafik tasarım olarak.
50 öğrenci 2 ay boyunca çalıştı, emek verdi. Açılan pul sergisinde öğrencilerin emekleri göz kamaştırırken sergide yok yoktu. Doğal güzelliklerin olduğu Oltu Kalesi, Oltu Kilisesi, Oltu Tarihi ve Aslanpaşa Camii gibi birçok kültürel ve tarihi değerler boy gösterdi. Erzurum'da geçtiğimiz haftalarda etkili olan kar yağışı kent merkezinde yerini güneşli havaya bıraktı ama kırsalda hala karla mücadele ediliyor. Kar nedeniyle kapalı köy yolları açılıyor. Büyükşehir Belediyesi mesaisine ara vermiyor. Kırsal kesimlerde hala kar ve tipi etkili oluyor. Yerleşim yerlerine ulaşım sağlanamıyor. Kent merkezinde güneşli hava hakim olurken kırsalda hala çile kar. Bu görüntüler Erzurum'un Tekman ilçesinden. Geçtiğimiz haftalarda etkili olan yoğun kar yağışı kırsal kesimlerde etkisini hala gösteriyor. Bir yanda tipi hakim, diğer yanda zorlu mesai. Büyükşehir Belediyesi'ne ait karayolları ekipleri sahada kapanan 62 mahalle ve mezranın yolunu açmak için aralıksız çalışıyor. Metrelerce karla mücadele hız kesmiyor. Ekipler adeta tüneller açarak ilerliyor.
Yoğun çalışmalar ve olumsuz hava koşulları nedeniyle kent merkezinden Tekman ilçesine ulaşım alternatif yollardan sağlanıyor. Kars'ta ise iki köy yolu kar nedeniyle ulaşıma kapalı. Pek çok ilde hava sıcaklıkları yükseldi. Bahar mevsimi kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Ancak soğuk olmasıyla meşhur Sivas'ta aynı durum söz konusu değil. Kentte hala Sibirya soğukları hakim.
Ben 85 yaşındayım, şimdiye kadar böyle bir soğuk görmedim yani.
Pek çok ilde bahar iyiden iyiye kendini hissettiriyor. Kış geride kalıyor. Ancak Sivas'ta Sibirya soğuklarının etkisi hala sürüyor. Soğuklardan nasibini Hafik ilçesindeki Pusat Baraj Gölü de aldı. Göl dondurucu soğukların etkisiyle buzla kaplanmıştı. Kış ortasında gölün yüzeyindeki buz kalınlığı 1 metreye ulaştı. Mart ayının bitmesine ve Nisan ayına girilmesine rağmen buz tutan göl halen çözülmedi.
Barajın yüzü hala buz. Şimdi buz çözüldü mü? Su fark etti mi baraj, etmedi mi? Şimdi daha hiç farkında değiliz. Ama çözülünce ne oldu ortaya çıkacak. Biraz biraz güneyler açıldı. Bir iki gündür bu rüzgardan falan biraz etkilendi, açıldı.
Bahar mevsiminin ortasında buzla kaplı göl görenlerin dikkatini çekiyor. Dikkat çeken bir diğer ayrıntı ise baraj gölünün su tutmasıyla su altında kalan Pusat Köyü Camisi'nin minaresi. Son yıllarda gölde su seviyesi düşüktü, minare su yüzüne çıktı. Seviye düştükçe minare daha da belirginleşti.
Hala çözülmedi. Yani Nisan ayında gözlüyoruz. Arılarım var aşağıda. Arıları soğukta attım dışarıya. Yani nasıl olacak sonu Allah bilir.
Ramazan geldi çattı. 2 senedir koronavirüs sebebiyle cami ve mescitlerde kılınamayan teravih namazı yarın başlıyor.
Ramazan ayının ilk teravihi yarın ülke genelindeki 90 bin camide cemaatle kılınacak. 2020 yılından beri koronavirüs tedbirleri kapsamında teravihler cami ve mescitlerde kılınamamıştı. 2022 Ramazan ayında ise teravih normal saf düzeninde camilerde cemaatle eda edilecek. Böylece cami ve mescitler yarın yeniden teravihte cemaatle buluşacak. Ramazan ayı boyunca yüz yüze irşat faaliyetleri yapılan camilerde koronavirüs tedbirleri devam edecek. Yani özellikle maske kullanımı konusunda hassasiyet gösterilecek.
Teravih namazlarını camilerimizde cemaatle birlikte kılacağız inşallah.
Öte yandan Türkiye'de Ramazan'ın birinci günü ilk teravih Hakkari'de saat 19.51'de, son teravih ise Edirne'de saat 21.08'de kılınacak. Erzurum'da ise ilk teravihe katılmak isteyenler saat 20.05'te camilerde olacak.
Bu haberle ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın yine aynı saate görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar diliyoruz.